Havada bulut yok.
Geçmişimizi tanımak ve tanıtmak biz çocukların en önemli görevlerinden biridir. Türkçemiz bizim en büyük zenginliklerimizdendir.
Şu Yemen elleri ne de yamandır, amu Yemen'dir, gülü çimendir.
Yunus Emre'nin de dediği gibi dil hikmetin yoludur. Geçmişten bugüne kadar nesilden nesile söylenen türkülerimiz içinde tarihimizi, kültürümüzü taşır. Türkülerimiz tarihimizi, kültürümüzü tanıyıp anlamamızı sağlayan en önemli miraslarımızdandır. Bugün sizlere Yemen türküsünün hikayesini dinleyeceğiz.
Anadolu, türkü dolu, hasret dolu, gözyaşı dolu. Uğruna canını hiçe sayan yiğitle dolu. Şehidinin ardından ağıt yakan Anadolu. Her karış toprağı kanla sulanmış, adına nice türküler söylenmiş, ağıtlar yakılmış. Vatanımız bu ağıtlardan biridir Yemen türküsü. Osmanlı Devleti Yemen cephesine gönüllü askerler için duyuru yapmıştır. Muş'un ilçelerinden gencecik atalarımız askerliğe gönüllü olmuşlardır. Nereye gideceğini, hangi şartlarda savaşacağını bilmeden vatanı için sıcacık yuvalarını, analarını, babalarını, evlatlarını, sevdiklerini ardında bırakıp vatanları için seve seve cepheye gitmişlerdir. Ancak giden hiçbiri geri dönmemiştir. Bu türkü bir ağıttır, gözyaşlı analarımızın iç çekişleri. Sevdiklerini kaybeden kızlarımızın çığlıklarıdır Yemen türküsü.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahvede ölüm yok. Bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır, amu Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden Gelmiyor, acep ne
Türküde geçen Aho Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir dizelerinin anlamını öğrenebilir miyiz?
Çemen, Yemen'de yetişen bir çiçeğin adıdır. Gülü çemendir. Bu yüzden söylenmiştir. Giden gelmiyor derken bütün askerlerimizin şehit olduğu anlatılmaktadır.
Mızıka çalındı, düğün mü sandın? Al yeşil bayrağı gelin mi sandın? Yemen'e gideni gelir mi sandın? Dizelerinin anlamını öğrenebilir miyiz?
Al yeşil bayrak Osmanlı Devleti'nin kullandığı bayraklardan biridir. Mızıka ile askerliğe çağrı yapılmıştır. Yemen'e giden gelir mi sandın? Yani askerlerimizin geri dönmedikleri vurgulanmıştır.
Muzaffer Sarısözen'in derlediği bu türküyü bize anlattığınız için teşekkür ederiz.
Beni dinlediğiniz için ben teşekkür ederim.